Dal.
Mid de var.
Bak.
Side'ı bırakmayın amına koyayım.
Biri yalan.
Bak görüyor musun? Doge'u görüyor musun? Bir mermi bile yemedim.
Şahin kör oldu. Kör.
Reload at reload.
Kanka atıyorum.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Ay it oğlu it, nereden gördün beni?
Spike burada.
Hey Siri.
Ödüm okuma karıştı ya. <laughs>
Biri gitti.
Hey Siri. Çıktı. Buna koyayım.
Burası.
Aha penta geliyor.
Bir düşman.
Aha dur dur sal sal sal. Hani?
Sova çok low.
Birini buldum. Bir düşman kaldı.
Oğlum nasıl killer alıyorum ya?
Ya.
Kimse.
Kimse.
Ya bakın amına koyayım bir zahmet ya.
Tamam.
Adamlar hep
Beni nereden bak?
Beni buldum.
Birini buldum.
Ya kuduracağım ha.
Bak şimdi izle bırak. Beni izle, beni izle.
Buldum.
Senin için bir penta daha geliyor.
O nasıl bir bomba Allah razı olsun.
Spike yerleştirildi.
Helal.
İzle. Ha geleyim.
Giriyor.
Vurdum herifi. Aldım gel.
Bir düşman kaldı.
Gelemem, gelemem, gelemem.
Vurdum. 11 vurmuş oğlum. Mal.
ya site içi pusmuş.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Kanka.
Bak yine aynı şey.
Bunu kapatacağım diye öldüm ha. Su geldi, su geldi, su geldi.
Oğlum baksana.
Manyak. Koşuyor şerefsiz uyuz oldum.
Yarramın kafası ver şu silahı.
Dostlarımı yok edemezsin.
Allah amına.
Mevta.
Bir tek kaldı tekrar.
Arka bakan yok amına koyayım.
Allah.
Bir şey anlaşılmıyor kanka.
Mesela sallıyorum.
Ne dedi?
Sky.
Ne var ne? Gel hadi.